Burası boşanmış kadınların ülkesi. 5 milyon nüfusu olan bu ülkede kız çocukları 18 yaşında evlendiriliyor ve 20 kadından 18'i boşanıyor. 1 milyon kilometre karelik yüz ölçümünün %90'ı çölden oluşuyor. 750 kilometrelik Atlantik kıyısına sahip bu ülkede halkın tamamı Müslüman halktan oluşmakta. Bu ülkede dünyanın en uzun sahra ötesi trenine ev sahipliği yapıyor. Bu ülkede geçim kaynağı altın, bakır ve balıkçılıkla geçinmektedir. 3 kilometre uzunluğunda uzun vagonlu bu dev tren Sahra çölünü aşarak her vagonda yaklaşık 84 tonluk demir cevheri taşımaktadır. Dünyadaki demir cevheri ticaretinin %30'u bu ülkede yapılmaktadır. En çarpıcı yanı ise insanlar vagonların tepesinde ücretsiz yolculuk yapabiliyor. Kavurucu sıcak, dondurucu gece ve sert rüzgarlara rağmen bu tren birçok kişi için hayatta kalmanın tek yolu. Ancak bu ülkeyi ilginç kılan başka bir şey daha var. Burada boşanan kadınlar üzüntüyle değil, davul zurna eşliğinde kutlamalarla karşılanır. Çünkü boşanmış kadınların evlenme şansı hiç evlenmemiş kadınlardan daha yüksektir. Bu yüzden burada erkekler hayat tecrübesi olan, kendi ayakları üzerinde duran kadınları daha çekici bulur. Burası Moritanya, Kuzeybatı Afrika'da çöl ile okyanusun bulunduğu bir Arap ülkesi. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz.